Merhaba arkadaşlar. Çok sevimsiz, standart, tipik bir YouTube girişi. Bir tane giriş ver bakayım.
Ne bileyim abi.
Ne bileyim ya ölçmedim ki. Bir söyle bakayım bir giriş söyle.
Merhabadır ne diyeyim abi yani. Hoş geldiniz arkadaşlar diyorum ben ders başlatırken işte.
Şu anda ap- anne gel anne. <laughs> Şu anda apar topar ben annem kız kardeşim e, Bağcılar Devlet Hastanesi'nin oraya geldik. E, aşı sıramız gelmiş. Biz de hemen değerlendirelim dedik. Ülkemizi bu illetten kurtarmak için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Gerekirse omuzumuzu vereceğiz. Şimdi aşı olacağız. Aşı anında da çekmeye çalışacağım. Anlık bir vlog başlattık. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden o zaman beğen, beğenelim, destek olalım. YouTube'da çok güzel gidiyoruz. Umarım böyle daha da güzel gideriz değil mi anne?
Evet yavrum.
Ha- hazır mısın?
Hemen abone olsunlar. Takip sayımız fazla olsun.
Dur daha ba- <laughs> başındayız.
Hadi hadi. Kızlar
Hadi gidelim.
Aynen.
aşağı geç kalıyor.
Birazdan aşı anında görüşürüz. Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Ana baba günü.
Evet.
Gerçekten.
Ana baba günü.
Aşı yeri.
Evet.
Ne dedin sen?
Görmüyor musun anne? Ne burası meydan mı? Hastanede bu kadar kalabalık mı olur?
He, bazıları hasta, karabalıktı.
Herkes aşı olmaya gelmiş. Tebrik ederim. Randevu aldık. Ama randevu almamıza rağmen form dolduruyoruz.
He ya, bu ne iştir?
Bir de az önce adres soruyoruz. Tamam mı? Adam telefonla konuşuyor. Yüzümüze bakıyor. He he diyor. Devam ediyor. Şu anda e, randevu al- alıyorsunuz. Randevu aldıktan sonra burada bir form var. Formu dolduruyorsunuz. Formu doldurduktan sonra şöyle bir sıra var hemen göstereyim. Şöyle bir arkaya doğru sıra var. Ee, ya birazdan aşağı anında da paylaşacağım. Arkadaşlar formda yazma... Yani ne diyor biliyor musun? Başına bir şey gelirse ölürsen kalırsan <laughs> hiçbir sorumluluk almıyoruz. Bilginiz olsun.
Şey yoğunluktan ötürü.
Yoğunluk vardır diye.
Perde sen az önce dedin ki abi dedin aşıdan sonra yarım saat başımıza bir şey geliyormuş da mide ağrısı şu bu için bekletiyorlar dedin. İnsanlar oluk oluk çıkıyor gidiyor.
Belki içeride oturup çıkıyorlar ne biliyoruz. Gidelim bakalım.
E bu kadar hızlı mı gireceğiz içeri? Bunca insan varken yarım saat bekleyerek girmez miydik? Ne diyorsun anne? Yarım saat bekleyeceğiz mi sence?
Nerede?
Burada.
Yani hiç normal değil ki. Bu kadar yoğunluğun içerisinde.
Bence de. Hiç hiç. Ama bakalım hızlılar var. Sağ olun size de teşekkür ederiz.
Ben Instagram'da YouTube'a içerik yapıyorum da teşvik etmek amaçlı videoyu çekebilir miyim?
Hangi kanal?
Selçuk yazınca çıkıyor.
Selçuk Büyük. Maskeni indirir misin? Aa, hoş geldin.
Sağ ol.
Evet tanıdım. Ben de çekebilirsin.
Tamam.
Selçuk ilk aşın mı?
Aha.
Evet. Ha ben çocuklara söyleyeyim benimkiler çok takip ediyorlar. Ay biraz önce izledim ben. Selçuk maskeni indir ben bir tane çekeyim ondan sonra siz çekim yapın. Ay seni biz çok izliyoruz ya teyzeye bayılıyorum ya. Tamam ben de Diyarbakırlıyım.
Öyle mi?
Evet.
Hayda tam merkeze geldik biz.
Evet.
Bizi bitireceğiz hoca.
Gezer.
Evet arkadaşlar şu anda ilk aşımı oluyorum. Ee, hocamızdan izin aldım. Normalde kayıt ve kişilerin görünmesi yasak. Sağ olsun işte teşvik etmek için ve insanları bilinçlendirmek için kabul ettiler. Hadi bakalım hayırlısı.
Tüm Türkiye'yi aşıya bekliyoruz.
Hadi yavrum hayırlı olur inşallah.
Bitti mi?
Evet.
Ah! <laughs> Anne heyecanlı mısın?
Yok oğlum niye heyecanlı olayım?
Ne oynuyor sen?
Geçmiş olsun.
Sağ olun, eline sağlık.
Bitti mi?
Bitti oğlum.
Hadi gel.
Şimdi e, ben ailede Covid oldum, bir tek abim olmadı da 6 ay sonra bende bir kalbim altında bir böyle batma oldu.
Evet.
Muayene oldunuz mu doktor?
Ay Yok işte gelemedim. Hep randevular doluydu. Ha?
Buyurun geçin. Ee, aşıdan sonra 10-15 dakika hastane bahçesinde durun.
Ben de şuraya geçeyim.
Yan etki görülürse acile başvurursunuz. Görülmezse eve gidebilirsiniz. Yani bir sorun teşkil etmiyor orası.
Sonradan çıkmaz mı bir şey?
Ya 10-15 dakikada olursa olur. Sonra zor. Yani ilk yarım saatte olursa olur. Tamam. Tamam. Geçmiş olsun.
Kolum ağrıdı.
Evet.
Bir numara değil mi?
Evet çok ağrıdı.
Bitti bizim değil mi?
Evet.
Pamuğu atalım mı tutayım mı?
Yok atabilirsin.
Selda Hanım.
Tamam alayım ben.
Çok teşekkür ederiz.
He.
Bugün banyo yapmayın, yarın yapın.
Sizin ağrıdı mı?
He.
Tamam.
Kızım bugün bana yapılmıyor.
Bu gece bu kolunuzun üstüne yatmayın.
Tamam.
Ağrınız olursa da sadece parol içiyorsunuz. Başka bir şey içmiyorsunuz.
Şu an ağrıması normal mi? Sizin ağrıdı mı?
Yo.
Benim de ağrıdı. Allah niye?
Gel hadi gel.
Çok ağrıdı.
Gözümün de kenarında çıkana bak anne.
Ha oğlum gördün mü nazardır nazar.
Gözümü. Ha?
Gö- Nazardır.
Nazar değil. Bayağı çocuk da olmuş orada. <laughs> Neyse ilk aşımız olduk.
Kızım şeyi sormadı.
Diğer di...
İkinci aşıyı niye sormadı?
Söylemediler.
söylüyorlardı. Evet.
Ben de Diyarbakırlıyım.
Nasılsınız? Biz de Diyarbakırlıyız.
Memnun oldum.
Yo şey olduk. Biyotik aşı olduk.
Ha, aşı olmaya geldik. Size de sağ olun.
Sağ olun size de. Ya tanınmak müthiş bir duygu ya. Rabbime binlerce kez şükürler olsun bugünleri gösterdi.
Ben oğlum niye sormadı? Sen tembellik olduysa.
Ne?
Diyeyim ki niye sormadı?
Sorarız ya. Ne kadar süre sonra geri geleceğimizi sormadık onu konuşuyoruz şu an. Şimdi ben bir onu öğreneyim.
Tamam hadi git sor. Git sor gel. Sen de ona git sor gel.
Ha? Tamamdır. Ben bir öğrenip geleyim. Hemen ben öğrendim. Tahminleri alayım. Sence kaç gündür?
İki hafta.
Ha?
İki hafta, 15 gün.
15 gün diyorsun.
He.
Sence kaç gündür?
45 gün.
Ne?
Yemin ederim.
45 gün sonraymış.
Evet arkadaşlar 45 gün sonra ikinci aşı muhtemelen herkesi hızlıca aşılandırıp 45 gün içerisinde yeni stokları halledecekler. Hayırlı olsun. Ülkemiz adına inşallah şu virüsten kurtuluruz da hepimiz rahatlarız. Ee, iğnemizi olduk. Bir tek Pelda'nın canı sızlıyor. O da kas olmadığı için işte kas yapmanın yararları. <laughs> Annem de her gün deli gibi çalıştığı için temizlik yaptığı için kol kası gayet güçlü. O da çok acı hissetmedi. Anne biraz yaklaşsana öyle. Ee, nedir Pelda duygularını alalım.
Ya bende hala hafiften bir ağrı var.
Ya, muhtemelen zayıf, cılız olanlar senin gibi hissedecek.
Tabii tabii.
Olabilir. Ağrı var şu an yani hala bir hafiften.
Ha, tabii tabii.
Nasıl bir ağrı?
Bir kas, kasım ağrıyor yani ha.
Tam yayıldığı için o.
Olabilir bilmiyorum.
Bende hiçbir ağrı yok. Gayet iyiyim. Yani hiçbir şey yapmamış gibiyim.
Ben bende de bende de hiçbir şey yok.
Sen nasılsın anne? Gördüğünüz gibi tertemiz yaptık.
Hepimize hayırlı olsun.
Aynen Rabbim utandırmasın.
Amin amin amin.
Yani
Hepimize şifa.
Zaten Alman aşısı %93 oranı mıydı? %92 miydi? Kaçtı?
öyle bir şey olabilir.
Koruması. Gayet güzel bir koruma. Artık bundan sonrası yapmak zorundayız. Yani yaşlılarımızı düşünmek zorundayız en azından.
Yani
Ee, valla
yaşlarımıza kendimizi de.
aynen. Ya, herkes en azından değil mi?
Ben de yaşlıyım oğlum.
Estağfurullah sen daha çıtırsın.
Yok yok ha ha.
Sen daha bebeksin.
Tabii tabii.
Ee, şimdi eve geçiyoruz. Evde devam edelim. Ee, bir de anneannemin tepkisini alalım bakalım. Sen pa- evde abart tamam mı? De, ay kolum kötüyem mötüyem de.
Gerçek olursa benim ben ciddi olursam söylerim tamam mı ya size?
İnanmaz. Tamam. Sen ama gider gitmez şey yap. Böyle direkt karşıya koltuğa otur.
Der ne yaptın? Yapmayaydın sen.
Aynen gizlice çekeceğim anneanne.
Niye ya?
Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi. Hadi video devamında görüşürüz. Gel anne.
Tan çıkmış.
Evet. Anneanne aşımızı olduk. Şu an kamerayı kamerayı
Hayırlı aşı olsun, hayırlı aşı
Amin amin.
kamerayı oğlum maskeleri indirsenize.
olsun, hayırlı aşı.
Hasan'a geliyor.
Hayırlı aşı olsun, hayırlı aşı olsun.
Hastanede falan yanında.
Maskeleri maskeleri şey
Bütün insanlar aşı olsunlar.
İnşallah.
Aynen.
Ben oldum hiçbir şey hissetmedim.
İnşallah, inşallah, inşallah. Allah istemez.
Ana anne oldu hiçbir şey hissetmedi. Pelde bayıldı.
Va, niye?
Hmm. Daha sonra
Hep elda.
Ya işte öyle bir şey oldu gibi yani ha. Benim, benim canım çok acıdı.
Onun derisi.
Bayıldı bayıldı. Koltuktan 15 dakika sonra aldı.
Onun, ş- onun şeyi yok ya kaslar.
Vallahi.
Doktor dedi aman Allah'ım bir şey oluyor falan filan. Hastanedeydik.
İnanmayan da.
Yok
Ciddiyim ya.
He ciddi sen.
yok onda
Şimdi işte bayılabilirmiş. Gün içerisinde atak geçirebilirmiş.
Nasıl olur?
Bak.
He? Sen beni korkutuyorsun ha.
Olanı söylüyorum.
Ne?
Olanı söylüyorum.
şeydir.
Bak işte yani benim herhalde damarım mı incedir nedir bilmeyen ve çok ağırdı yani ha.
He. Peki.
Vallahi aynen öyle.
Yani biz hissetmedik.
Çok geçmiş olsun. Allah Teala hayırlı şifa versin inşallah.
Ay.
Amin amin amin.
Bak bak yine ağrı girdi ha.
Hayırlı.
Ay vallahi yine ağrı girdi ha. Ay.
Dedi e, daha fazla olursa acile gel.
Ay ay ay.
Bağcılar'da.
Hı hı.
O yüzden.
Karabalık.
Şurası mı Ferda?
Elini verme, elini verme, elini verme.
Çar- çarpma sakın çarpma.
Şurası mı? Dur bir dakika.
Evet evet. Hayır hayır.
Kamerada göster.
Elini verme ha.
Şurası mı?
Ay. Sen niye elini verirsen oğlum?
Dokunayım dağılsın.
Ya sen ilaçsın.
İlaç gibi çocuğum.
Yoksa sen doktorsun.
İlaç gibi çocuğum ana. He? Bak.
Hadi peki ne için beni çağırdın buraya çıkışın beni? Ve?
Neyse. Genel olarak bugün işte aşıyla ilgili insanları bilgilendirelim diye videoyu açtım. Kayıt aldım.
He.
E, bu kadar yani kısa bir öz.
Hayırlı, hayırlı aşı olsun,
Vlog tarzı bir video. Heh.
Amin amin.
hayırlı aşı olsun.
E, arkadaşlar aşı olmanızı tavsiye ederim. Tabii ki sizin tercihiniz. Hiçbir mecburiyet yok. Ülkede de öyle bir yasa da yok zaten.
Mecburiyet var, nasıl yok? Aşı olmasa, o olmasa, ben olmasam, sen olmasa bu hastalık nasıl Türkiye'nin içinde çıkacak?
Doğru değil.
Ve oğlum,
Doğru. Hani doğru ama bu bir yasa değil.
ya, ne olursa olsun maske meselesi etmesinler aşıyı da. Maskeyi çenenin altına bırakıyorlar, çanta gibi koluna takıyorlar, ya da cebine koyuyorlar.
Tükürmeden bir de konuşsam var ya.
Tükür ben tük, sinirden tüküreyim. Ha. Bütün insanlarımız böyle yapınca hiçbir zaman bu pis hastalık Türkiye'nin içinde çıkmaz.
Bence de.
Reis hükümet gibisin ha.
Ve oğlum.
Vallahi. Allah Allah başını daim etsin.
Va.
Sen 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 olduğun sürece
Amin. Ma bu hepimiz içindir vi.
doğru. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte bizim ailedeki aşıya duyar ve düşünce bu şekilde. İşte bir kız kardeşimin ufak bir sızlaması oldu. Onun harici bir şey olmadı.
İnşallah bir şey olmaz da Allah büyüktür.
İnşallah.
Allah büyük.
Tamam yani bayılmadım. Korkma yani.
Bayılmadı şaka yaptı.
Bayılmadı abi şaka yaptı.
Ya.
O kadar da ağrımıyor. Abi şaka yaptı.
Ah, ah Sefo var ya. Abartmaya, ciddi olmamaya onun üstünde onun üstünde kimse yok.
Bayılırım. Bayılırım.
Onun üstünde kimse yok. Ee, Allah'a şükür olsun.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube'da tam gaz devam ediyoruz. Günlük anlık bir şey geliştiğinde de bu tarz vloglar çekmemi istiyorsanız lütfen videoyu ne yapsınlar? Videoyu ne yapsınlar?
Takdir etsinler, dikkat etsinler, aşı olsunlar, maske taksınlar, abone olsunlar.
Abone olsunlar.
Ya.
Beğensinler.
Tabi tabi beğenirler, ne beğenmezler?
Bence de.
Ve maskesi dolaşmasınlar, gezmesinler, maske takmayı inansınlar.
Tamam.
Vav, ya bu kadar ölüler ölüler, ölüler. He? Hepsi insanlarımız.
Doğru.
Vah.
Arkadaşlar
Allah Teala hepsine rahmet eylesin.
Amin. Sizleri çok ama çok seviyorum. YouTube'da aktif olduğum için de çok mutluyum. Benim bu aktifliğimle size inşallah bir şeyler geçiyordur. Videolardan inşallah bir şeyler alabiliyorsunuzdur. Yani eğleniyorsunuzdur, keyifleniyorsunuzdur, bilgileniyorsunuzdur.
Kızım.
Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
İyi bakın. Allah'a emanet olun.